Piçti ama ya. Şerefsiz. Doktorla dalga geçti. Kocanız mı yanınızdaki? Anladım. Sadece mi arkadaşlar? Ya doğumdan sonra şey değil midir kadınlarda? Kilo kalacak mı falan problem o değil midir aslında? Tamam tamam otur hadi tamam. <laughs> Kilo kalacak mı üstümde? Ulan ya çocuk kalırsa üstünde? Asıl sorun o değil mi ya? Harbiden öyle şey olur mu ya? Kilo kalması. Ben de istedim üstümde kilo kalsın ama doğuramadım da. Hala içeride bir yerde hissediyorum onu. Kaparlar yavrum, kaparlar evladı. Anneannem söyledi bunu. Hoppalacık oğlum, topbalacık oğlum, kara gözlü oğlum. Kaparlar, kaptırman kendinizi. Kaptırman. Gerçekten ne istiyor? Ne? Güven. Elektrik ne lan? <laughs> Var mı? <laughs> Elektrik mi bekliyor? Alamadım elektrik. Var yukarıda. Hazırladık senin için bir doz. Yeter. Yakında seni çıkartacağım sahneye. Üstünden para kazanacağım. Yaşasın ben. Üstünden. Üstünden.
O yanınıza verdiğiniz arkadaşınız gibi olmasın da ilk radyo çıktığınızda.
Yanımıza verdiğimiz arkadaş. Nereye verdik?
Gibi olmasın da. Aranızda bir
Ne oluyor? Yanımıza verdiğimiz deyince ben anlamadım. Benim yanıma verilenden.
Zaten hoşlanmaya başladım sizden.
Evlat. Dur dur dur. Bir dakika dur.
Ben seni tanımıyorum.
Bak ben dün saydım oturdum. Dokuz tane ikna arkadaşım var. Onuncuya ihtiyacım yok benim. İyiyim böyle yani.
Yok, bende bir yok. Her şeyin bir ilki olur diye.
Hiç mi yok?
Her şeyin
Farkında değilsindir oğlum. Vardır yani. Emin ol. Para beklemiyorsunuz mu para? Ya bakmıyor mu yani şimdi? Parası olmayan erkeğe bakmıyorsunuz şimdi. Doğru söyleyin.
Bunu genelde erkekler istiyor.
Niye?
Bayanları istiyorlar.
Erkek çalışacak, getirecek, kadınına yedirecek. Bu değil midir yani düstur?
Şimdi programlar öyle değil.
Nasıl değil ya? Tapu olsa, yat olsa, bir de yatsın. Öyle mi yani? Ben de parayı yiyeyim, doğru söylüyorsun. Bu iki arkadaşı sponsorlardan aldığım parayı bölüştüm. <laughs> Aşkım. Efendim. Sen. Evet sen. Ha sen. Ben ben ha şöyle bir şey söyleyeceğim, anlamadım ben. Ee, sen sanki aydan bir parça gibisin. Keşke ilk ben basabilseydim sana. Ne diyorsun lan sapık? İltifat ediyoruz herhalde be. Böyle üste çıkıyor yani. Sitesine bakayım da demez. Yani ben iş icabı girdim. Orada bir, bir cümle vardı. Diyor ki, güzel gözlerinden sen sorumlusun. Nasıl bir sorumluluk lan o öyle? Göze vergi mi var yani? Ayın yirmisi beyanname, yirmi beşi K D V, otuzu göz vergisi. Ne püskürdüm ya. Hoca göze vergi varsa Allah muhafaza. Şimdi bu saatten sonra bir de vergi çıkmaz. Ne yediniz? Istakoz yedik. Aha! Hani balıktı lan şerefsiz? Ama öyle biz şey yapmıyoruz arkadaşlarla birlikte iskelede balık yedik biz. Nerede yediniz? Dağ yolunda. Dağ yolunda mı? Hangi zihniyet dağ yolunda iskele kurdu lan? Doktor Bey, benim saçlarım dökülüyor, ne yapabilirim? Dökülme işlemi çoktan bitmiş ya. Sen hala saçım diyebiliyorsun. Dökülmüş senin saçın. Bitmiş. <laughs> Kalmamış ya. Doktor Bey, doktor Bey, saçlarım dökülüyor, ne yapayım? Zeytinyağı sür. Ha gerçekten mi? İşe yarar mı? Evet yarar. Peki yeniden saç çıkar mı? Saçmalama, öyle şey olur mu? Yalnız zeytinyağı sür. Bundan sonra eşin makyaj tazelerken seni kullansın. Dön bakayım. Ortada efsanevi bir ürün varsa ve müjdeli bir haber varsa, işte müjde efsane geri döndü diyeceksen biraz hayvan olman lazım. Yani
Müjde, efsane geri döndü.
bu da bir zayıflama ürünü olsun değil mi şimdi?
O göt eriyecek. İstersen bu ürünü kullanma. Gebertirim seni.
Abi, abi ben de okuyayım mı? Abi vallahi ben de okuyayım.